Yakalandın. Ne oldu? Bir şey mi söyleyeceğim? Ee, şey... Sabah evde neler oldu biliyor musun sen? Böyle sabahın köründe patırtılar bir şeyler falan. Sabah sabah teknik olarak karı kocanın odası basılıyor. Ve aynı yatakta oldukları için ailece toplu cinnet falan geçiriliyor. Yani evde nasıl değişik kafalar yaşanıyor farkında mısın sen? Ev komple değişik ya. Ondandır. Civan. Konuşmayacak mıyız? Konuşalım. Ne konuşalım? Mesela. Ananın hakaretlerini konuşalım mı? Ha? Yoksa senin gık demeden arkanı dönüp gidişini mi konuşalım? Ha? Basiretim bağlandı. Yani öyle birden basılınca... Bağlanır tabii basiret. Öyle birden basılınca Nedim'in şoförüyle bağlanır. Tamam. Hadi yüzme kendini. Civan. Ama üzülecektik. Hani çok üzülecektik. Beraber üzülecektik Damla. Öyle birimiz üzülürken öbürü arkasını dönüp çekip gitmeyecekti. Tamam. Damla Hanım. Babanız çağırıyor. Civan seni de çağırıyor. Ayıp ayıp. Evli barklı insanların odasına baskın yapar gibi. Tövbe tövbe. Ayol hiç yüzünüz kızarmaz mı sizi? Benim yüzüm kızardı domates gibi sabah sabah. Konuşturma Hı. beni. Evli barklı. Başlarım evinden barkını. Hep senin verdiğin akıllar yüzünden oldu Ne yaptıysa senin yüzünden yaptı. Maksadı belli. Ayol, karı koca onlar. Ne maksadı olacak? Hayır efendim, saymıyorum ben o evliliği. Öyle karı kocalık olmaz. Onlar Cemre ile Cenk gibi değil. Agah Bey sizi çağırıyor. İkinizi de. Baba, Seher Hanımlar da geliyormuş. Yani anladığım kadarıyla aile meclisi toplanıyor da... ...bizim ne işimiz var? Onu anlamadım. Sen bu aileden değil misin kızım? Yok yani şey... ...genelde beni çok şey yapmıyorsunuz ya ondan. Aynen yani. Beni de pek şey yapmazlar. Ben ocak dişiyim. Yani meclis dışı. Hatta bu çekirdek aile mevzularında da beni pek sallamazlar. Ben gitsem mi ya? Olur mu? Kocan nerede? Kocam hava almak istedi. Yürüyüşe çıktı biraz. Nurten koştu da Nedim'e yetişemedi. Telefon da yanında değil. Ararsanız ulaşamazsınız. Ne oluyor Agah'cığım? Anneciğim. Şimdi hep beraber burada ailece bir film izleyeceğiz. Film mi izleyeceğiz? Hı hı. Korku filmi herhalde. Bir nevi kısa film. Yok lan onu çekiyoruz biz şu an. Aşk filmi demek isterdim ama... ...kısa bir sahtekarlık hikayesi. Agah Bey, biz size bir şey anlatacaktık hani. Bir mevzu konuşacaktık ya. Konuşacaksınız. Tabii ki konuşacaksınız. Çünkü başroldekiler sizlersiniz. Bu filmi siz çekmişsiniz. Çakma gelinler! hanım. Şu ben neden sinirleniyorum ki? Biz zaten dedim için evlendik. Biz zaten dedim için evlendik. Başından beri böyleydi. Cemre. Cemre yüzüğü atmış. Cemre. Madem her şeyi öğrendin. Neden hala buradasın? Tamam işte seni seviyor. Niye onun yanına uçmuyorsun? Eğer beni seviyor olsaydı ben uçardım, uçar. Ama sen hala buradasın. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Aşk evliliği değil, mantık evliliği değil. Ne evliliği? Kızım. Ne demek bu? Abla, bir şey desene. Abi şaka mı bu? Ne demek Söyle. Nedim için evlendik ne demek? Söyle. Hadi. Söyle. Hadi annenin yüzü burada. Konuş. Söyle anana. Cevap bana! Nasıl bir oyun bu oynadığınız? Nasıl bir manyaklık bu? Cevap verin bana! Onca zaman rol yaptınız öyle mi? Kıyamet koptu mu evde? Gözümüzün içine baka baka hepimize yalan söylediniz. Bu ne manyaklık ya? Nedim için. Nedim için öyle mi? Ortalığı duman ettiniz. Kıyametler koptu siz evlendiniz diye. Yalan yere koptu ha o kıyametler. Nedim için ha kızım? Nedim için öyle mi? Bu nasıl iş Cemre? Divane misin? Başkası uğruna evlenmek ne demek? Evet. Nedim uğruna evlendim. Cemre. İnsanlar bir kafasını toplasın istersen ha? Ondan sonra? Nedim iyi değildi. Yanında olmak istiyordum. Onu korumak istiyordum. Uzaklaştırma kararım vardı. Hiç kimse... ...kendi ailem bile arkamda değildi. Cenk teklif etti. Ben de kabul ettim. Göz yaşartıcı bir kahramanlık. Gerçekten çok duygulandım. Bak, bak, bak ağlayacağım şimdi. Gerçekten ağlayacağım. Sen yaptın. O odaya kamerayı sen koydun değil mi? Cemre. Ben yaptım. Evet ben yaptım. Çünkü evliliğinizin sahte olduğunu biliyordum. İspatlamak istedim ve ispatladım anladın mı? İspatladım. Nedim de hepsini oturup izledi. Hepsini izledi ama hiçbir şey yapmadı. Sen Sen o görüntüleri izledin mi? Ya izledi diyorum ya sana. Nedim hepsini oturdu teker teker izledi. Günlerdir her şeyi biliyordu ve bile bile sustu. Öğrenmiştin. Neden evlendiğimi bildiğin halde sustun. Bile bile beni susturdun. Cemre. Yeter artık. Yeter. Bu kepazeli yeter. Sizin çakma elinizle yeter. Siz hiç merak etmeyin Agah babacığım. Her şey yerini buldu çünkü ablam yüzünü attı. Evet. Bu evlilik sahteydi. Sizin deyiminizde de uyduruktu. Ama eğer şimdi kocam bu yüzüğü parmağıma takarsa... ...bu gerçek bir evlilik olur. <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.